Hello everyone. Herkese merhabalar. Evet sevgili kuzucuklar, bugün sizlerle birlikte üçüncü sınıf İngilizce ders kitabımızda ikinci üniteye geçiyoruz. Haydi bakalım, hazır mıyız çocuklar? Are you ready?
Yes. Yes.
Haydi bakalım, ikinci üniteyi hep beraber açalım. Evet sevgili kuzucuklar, ikinci ünitemizin adı neymiş bakalım? Unit two. My family. My family ne demek çocuklar? Benim ailem.
Ailem.
Family, aile demek çocuklar. My da benim demek. My family, benim ailem. Haydi bakalım, turn the page, sayfayı çeviriyoruz çocuklar. Evet, ilk bölümden başlayalım. Evet sevgili kuzucuklar, page twenty-eight, sayfa yirmi sekizdeyiz. Part one, birinci bölüm. Listen and look diyor çocuklar. Dinle ve bak diyor. Burada look at this picture, resme bakalım. This picture is a family picture, değil mi çocuklar? Bir aile resmi var burada. Haydi bakalım, şimdi güzelce burayı dinlemeye çalışalım. Are you ready?
Yes.
Hadi bakalım, hazır mısınız?
Yes.
Yes.
Unit two. Recording one. Listen and look.
This is me. This is my mother. This is my father. This is my sister. This is my brother. This is my grandmother. This is my grandfather.
Evet sevgili kuzular, gördüğünüz şuradaki çocuk me diyor, ben demek istiyor yani. Buradaki çocuk ailesini tanıttı bize, değil mi? This is my mother dedi, bu benim annem dedi. This is my brother dedi, bu benim erkek kardeşim, abim dedi. Bu arada çocuklar, this is ne demekti this is? Şuraya da yazalım isterseniz. This is, bu demek çocuklar. This is my sister. Bu benim kız kardeşim. Abla, kız kardeş demek. Evet sevgili kuzular, şimdi ikinci bölüme bakalım hemen. Part two, ikinci bölüm. Listen, point and repeat diyor çocuklar. Dinle, göster ve tekrar et. Ne yapacağız? Dinleyeceğiz. Hemen buradan bulacağız neyden bahsediyorsa. Daha sonra biz de tekrar edeceğiz. Haydi bakalım, açıyorum çocuklar.
Unit two. Recording two. Listen, point and repeat.
Mother,
Evet, kimler buldu kitabında? Mother. Hanimiş mother? Nerede? Burada değil mi çocuklar? Herkes gösterdiyse bir de tekrar edelim.
Mother.
Çok güzel, harikasınız. Evet, devam ediyoruz çocuklar.
father,
Evet, ne dedi?
Father.
Father. Hadi bulalım. Father. Bir de gösterelim. Point yapalım. Hadi bir de tekrar edelim. Father.
Father.
Çok güzel. Devam ediyoruz.
sister,
Sister.
Çok güzel. Sister'ı bulun bakalım. Hanimiş sister? Şurada değil mi? Sister. Kız kardeş demekti. Devam ediyoruz çocuklar.
brother,
Brother. Hanimiş brother? Hemen bulalım ve tekrar edelim. Brother.
grandmother,
Grandmother. Hanimiş grandmother? Benden önce siz bulun bakalım. Bir de tekrar edin. Hani duyamıyorum.
Grandmother.
Çok güzel. Grandmother.
grandfather.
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 Evet, çok güzel. Evet, burada bitti çocuklar. Şimdi gelelim üçüncü bölüme. Part three'deyiz çocuklar. Üçüncü bölüm. Look and say the family words demiş burada çocuklar. Bak ve e, aile kelimelerini söyle. Mesela bakın bakalım burada. Burada bir baston var değil mi? Walking stick diyoruz biz buna. Who is, is this? Kimin olabilir bu?
Grandfather.
Grandfather değil mi?
Grandmother.
Çok güzel. Look at the picture B. B'ye bakın bakalım çocuklar. Bir balon var. Balon kimin olabilir? Kimi yazacağız oraya?
Sister.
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 Çok güzel. Look at the picture C. C'ye bakın bakalım. Bu kimin olabilir? Kimin elinde resimde? Evet. Duyamıyorum. Kimin elinde var?
Mother.
Mother. Çok güzel. Look at the picture D. D'ye bakın bakalım çocuklar.
Brother.
Evet, çok güzel. Brother yazıyoruz buraya. Hadi yazalım. Bana bir söyleyin bakalım. Neydi B? Sister. Bu kimindi? Mother.
Mother.
Ve son olarak bu kimindi çocuklar?
Brother.
Brother. Evet sevgili kuzular, gelelim buraya. Burada da listen and point diyor. Bakın bakalım üçüncü bölüm. Dinle ve elinle göster diyor. Çocuklar, burada Mary'nin ailesini tanıtmasını dinleyeceğiz. Dinlerken de böyle göstere göstere gidelim. Tamam mı çocuklar? Haydi bakalım, devam ediyoruz.
Recording three. Listen and point.
Hello there. My name's Mary, and this is my family. George, and this is my family. George is my brother. Daisy is my sister. Albert is my father, and Pamela is my mother. Bill is my grandfather, and Jessica is my grandmother. Susan is my aunt. Peter is my uncle, and Alexandra is my cousin. I love my family.
Evet çocuklar, Mary tek tek aile üyelerini tanıttı bize ve sonunda da ne dedi? I love my family. Ben ailemi seviyorum dedi. Evet sevgili kuzular, şimdi burada bir şarkımız var. Bakın bakalım. Listen, dinle, point and chant along demiş çocuklar. Dinleyeceğiz. Parmağımızla da buradaki aile üyelerini göstereceğiz ve bizler de söylemeye çalışacağız. Are you ready? Hazır mısınız çocuklar?
Yes.
Aferin size.
Yes.
Hadi bakalım.
Recording four. Listen, point and chant along. Chant.
Brother, sister,
Sister.
father, mother, grandfather, grandmother, aunt, uncle, cousin. That's my family.
Evet sevgili kuzular, şimdi altıncı bölümdeyiz. Part six. Evet, burada diyor ki listen to Mary. Mary'yi dinleyin. Find and say diyor. Bul ve söyle diyor. Bakın bakalım, who is my uncle diyor. Benim amcam kim? Who ne demek çocuklar, biliyor musunuz? Who kim demek çocuklar? Who. Neymiş who?
Kim?
Çok güzel. Who is my uncle? Benim amcam kim? Bakıyoruz buraya hemen. Amcası kimdi? Peter'da değil mi çocuklar? Bu şekilde şimdi bize sorular soracak Mary. Biz de buradan bulmaya çalışacağız. Are you ready? Hazır mısınız?
Yes. Yes.
Aferin, hadi bakalım.
Recording five. Listen to Mary. Find and say.
One,
Who's my uncle?
two,
Who's my cousin?
Evet, burada durdurdum çocuklar. Who is my cousin dedi. Kim söylemek ister bana?
Hmm.
Who is my cousin? Evet Mary, kuzenim kim diye sordu.
Kuzen.
Benim kuzenim kim dedi. Kim bulacak bana? Evet.
Hmm.
Kim söyleyecek? Kimmiş Mehmet Akif? Adını da söyleyelim.
Alexandra.
Çok güzel. Hadi bakalım devam edelim o zaman.
three,
Who's my grandfather?
Who is my grandfather dedi çocuklar. Kimi sordu?
Hmm. Billy.
Evet, çok güzel. Benim büyük babam kim diye sordu. Bill de diyoruz değil mi? Hadi bakalım devam edelim.
four,
Who's my aunt?
Who is my aunt dedi çocuklar. Benim teyzem, halam. Teyze hala demek bu arada. Nerede benim diyor teyzem halam? Susan kim diyor değil mi? Who is my aunt? Susan diyeceğiz.
five.
Who's my sister?
Who is my sister dedi çocuklar. Benim kız kardeşim kim? Kim? Gösterin hadi bakalım bana. Kim? Daisy değil mi? Daisy diyeceğiz. İsmiyle söyleyelim. Evet, bu şekilde bu alıştırmayı da bitirdiysek turn the page, sayfayı çeviriyoruz çocuklar. Bakıyoruz burada ne varmış? Şimdi bakalım. Listen and circle the tick or cross diyor. Dinle, ya doğruysa, aman doğruysa tiki işaretleyeceğiz. Yanlışsa cross'u işaretleyeceğiz çocuklar. Hadi birinci örneğe bakalım isterseniz. Birlikte dinleyelim.
Recording six. Listen and circle the tick or the cross. One,
This is Susan. She's my cousin.
This is Susan. She is my cousin dedi. Bakalım doğru mu çocuklar? Susan ve cousin diyor. Cousin diyor. Bakıyorum. Aa, Susan değil. Susan kimdi çocuklar? Teyzesiydi değil mi? Ya da halasıydı işte. Aunt olacak. O zaman doğru mu? Yanlış mı? Ne yapacağız? Cross mu? Tick mi? Hangisini seçeceğiz? Bakın kitap yapmış bizim için. Cross'u seçiyoruz çocuklar. Şimdi gelelim second one. İkinciye bakalım. Two.
two,
This is This is George. He's my uncle.
Çocuklar ne dedi? This is George. He is my uncle dedi. Bakalım. Doğru mu?
Hmm.
Bakın bakalım. George dedi. Doğru mu?
No.
O zaman yanlış değil mi çocuklar? Hadi bakalım işaretleyin. En sonunda ben de yapacağım. Devam ediyoruz.
three,
This is Bill. He's my grandfather.
Ne dedi çocuklar? This is Bill. He is my grandfather dedi. Bakın bakalım doğru mu?
Doğru.
Evet, doğruysa o zaman ne yapacağız? Tiki işaretliyoruz. Çok güzel. Hadi bakalım. Four'dayız.
four,
This is Jessica. She's my aunt.
She is Jessica. She is my aunt dedi çocuklar. Doğru mu?
Hmm.
Bakın bakalım. Aunt mu?
No.
Grandmother olması lazım değil mi? O zaman yanlış diyoruz değil mi?
Grandma.
Hadi bakalım five, beşe bakalım.
five,
This is Daisy. She's my sister.
This is Daisy. She is my sister dedi. Hiç sister'a benziyor mu çocuklar? Bakın bakalım. Evet, Daisy kimdi Daisy? Buradaydı değil mi? O zaman bunda da bir yanlışlık var. O zaman ne yapıyoruz? Cross değil mi çocuklar? Hadi bakalım six devam ediyoruz.
six,
This is Alexandra. She's my cousin.
Evet, ne dedi? This is Alexandra. Bu Alexandra dedi. She is my cousin dedi. Bakın bakalım doğru mu?
Doğru.
Evet, o zaman ne yapıyoruz? Tick değil mi çocuklar? Evet, seven, yediden devam ediyoruz.
seven,
This is Pamela. She's my grandmother.
Evet, this is Pamela. She is my grandmother dedi. Doğru mu çocuklar? Pamela kimdi? Mother olması gerekiyordu değil mi?
Annesi.
O zaman ne yapacağız? Cross mu tick mi?
Cross.
Cross. Son olarak eight. Hadi bakalım çocuklar.
eight,
This is Albert. He's my father.
This is Albert. He is my father dedi. Doğru mu çocuklar? Bakın bakalım.
Doğru.
True değil mi? Doğru. O zaman tiki işaretliyoruz.
Evet sevgili kuzular, cevaplarımızı verdik. Bu tarafı bitirdik. Şimdi geldik thirty-one yani otuz birinci sayfadayız. Burada da güzel bir şarkımız var çocuklar. I love my family. Ailemi seviyorum şarkısı. Bunu da diğer videomuzda, ders videomuzda, e, söylemek üzere diyelim. Şimdilik hepinize goodbye.